Zafer Partisi Anıtkabir'de kurulduktan sonra ilk seyahatini Türkistan'a, Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesine yaptı. Oradan aldığı toprağı Hacı Bektaş Veli'ye getirdi. Şunu bilin ki biz 20 seneden beri Müslüman olanlardan değiliz. Biz 1000 seneden beri elhamdülillah Müslümanız ve bunu da kimseye sorgulatmayız. Hadi oradan, hadi oradan. Ama biz yurttaşlarımızı dini inançlarına göre değil, Türkiye sevgisine göre değerlendiririz. Bizim İslam anlayışımız Fatiha suresinde Allah'ım ancak sana ibadet ederim, senden yardım dilerim şeklinde anlayıştır. Ve biz şeyhlerden, şıhlardan, kendisini yarı tanrı zannedenlerden, şirk koşanlardan hiçbir şey talep etmeyiz. İslam'ın gerçek düşmanları Allah ile aldatanlardır.